THULEP yöntemi günümüzde sık kullanılan prostat ameliyatı yöntemidir. Yani iyi huylu prostat bezi büyümesinde kullanılan bir prostat ameliyatı yöntemidir. Neyin açılımıdır THULEP? Tulyum lazerle prostat bezinin tamamen çıkarılmasını anlatan bir ameliyat yöntemidir THULEP yöntemi. Günümüzde artık lazer teknolojisi prostat ameliyatlarında çok sık kullanılmaya başlandı. Sebebi de açık ameliyata gereksinim duymadan her türlü prostat büyüklüğünde bu yöntemleri kullanabilmekteyiz. Klasik yönteme göre avantajlarını sayarsak THULEP yönteminin, bir kere doku derinliği çok daha az. Yani prostat bezini kapsülünden ayırırken doku derinliği az olduğu için ereksiyon sağlayan sinirlere zarar verme olasılığı çok çok düşük. Hatta yok denecek kadar az. Aynı zamanda bu yöntemle idrar kaçırma sorunu da ameliyat sonrası tamamen neredeyse sıfıra inmekte. Artık kanama kontrolü çok daha iyi. Yani kan sulandırıcı kullanan riskli hastalarda bile bu yöntem uygulanabilmekte. Prostat ağırlığının kaç gram olduğu hiç önemli değil. Çok büyük prostatlarda bile THULEP yöntemiyle tamamen prostat bezi çıkarılıp ameliyat başarıyla tamamlanabilmekte.